Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Bir önceki geometri sorusuna benzer bir soru aslında. Bir önceki geometri sorusunda sadece burada görmüş olduğunuz mavi bölgedeki açıyı sormuştuk. Şimdi ise arkadaşlar açı sormayacağız. Mavi bölgenin alanı nedir diye soracağız. Yine sayılar değişik tabii ki, benzer. Arkadaşlar bu arada yine bir yani çıkarım olsun bu. Kural olarak bunu ezberlemeye gerek yok ama şu iki parçanın toplamı, yani şu 5 ile 12 görüyorsunuz bakın. Şu aradaki parçanın uzunluğuna eşitse bu ikisinin toplamı arkadaşlar, burası her zaman 45 derece olur. Ama bunu dediğim gibi bilmeye gerek yok. Bunu bir önceki videomuzda çözmüştük. Nasıl çözdüğümüzü oradan bakabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bu sorumuza. Bu alanı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Kenarına A diyelim. Bu bir kare. Burası A ise arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz parça o zaman ne olacaktır? A eksi 12 olacaktır. Şu üst tarafta gördüğümüz parça ise A eksi 5 olacaktır. Görmüş olduğunuz şuradaki dik üçgende ben ne uygulayabilirim? Pisagor teoremi uygulayabilirim. Eğer bunu uygularsak arkadaşlar A eksi 12'nin karesi artı A eksi 5'in karesi eşittir 17'nin karesi olur arkadaşlar. Buradaki özel üçgeni görenler için bu kolay olacaktır tabii. Göremeyenler için bunu çözüyorum. Şöyle bunu açarsak eğer a kare eksi 24a artı 144 artı bunu da açalım. A kare eksi 10a artı 25 eşittir 289 olur arkadaşlar. 289'u karşı tarafa alalım. Buradaki işlemleri yapalım. A kare A kare 2A kare yapar. Eksi 24A burada var. 10A da burada var arkadaşlar. Eksi 34A yaptı. Şimdi bunu toplayalım. Artı 169 yapıyor. Yani 144 artı 25. Eksi 289'u buraya alacağımızı söyleyeyim. 289 eşittir sıfırdan. Arkadaşlar şöyle 2A kare eksi 34A. Bu işlemi yaparsanız da arkadaşlar eksi 120 olduğunu görürsünüz. Eşittir 0. Şimdi katsayılar burada çift. O halde ben denklemi ne yapabilirim? 2'ye bölebilirim arkadaşlar. 2'ye bölersek a kare eksi 17a eksi 60 eşittir 0 olur. Bunu da çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar 20'ye 3 sağlayacaktır burasını ama bir tanesinin negatif olması gerekiyor. Hem buradan hem buradan. Eksi 20'ye artı 3 olacaktır arkadaşlar. Yani bu durumda A1 eşittir 20 veya A2 eşittir eksi 3 olur. Eksi 3 sonuç olamayacağı için, çünkü pozitif bir değer olması gerekiyor. A'nın buradan 20 olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Demek ki karemizin bir kenarının uzunluğu 20 birimmiş. O halde alanları bulabiliriz. Değerleri yerine yazarsak burasının 20 olduğunu görüyoruz. Burasının da 20. 20 eksi 12 burası ne yapar? 8. 20 eksi 5 burası da ne yapar arkadaşlar? 15. Dediğim gibi bu 8, 15, 17 üçgeni özel dik üçgendi. Bunu göremeyenler için sadece yaptık bu kısmı. Evet, şimdi geldik burasının alanı bulmaya. Burasının alanı bulmak kolay arkadaşlar. Karenin alanından siyah olan bölgelerin alanını çıkartırsak mavi bölgeyi bulmuş oluruz. Buna S diyelim. Buna S1, buna S2, buna da S3 diyelim arkadaşlar. S1, S2, S3'ü hesaplayalım arkadaşlar. S'yi de özür dilerim. S'yi bulmak için de karenin alanlarından bu 3 alanın toplamını çıkartacağız. Hemen hesaplayalım. S1 burada dik üçgen alanı olduğu için taban çarpı yükseklik bölü 2'den 20 çarpı 12 bölü 2 olur. Buradan 20 ile 2 sadeleşirse 10, 120 yapıyor. 120 birim kare. S2'yi bulalım. Bu da 5, 8 çarpı 5 bölü 2 olacak. 8 çarpı pardon 15 bölü 2 olacak. Sadeleştirirsek 4 ile 8 ile 2, 4, 4 çarpı 15 60 yapar. Ve S3 arkadaşlar 20 çarpı 5 bölü 2'den o da 50 yapar arkadaşlar. Toplamda burası S1 artı S2 artı S3, özür dilerim. Şurası karalandı. 180 230 yapar arkadaşlar. Demek ki S eşittir. Karenin alanı arkadaşlar 20'nin karesi eksi bu toplamda ne yapmıştı? S1 artı S2 artı S3 o da eşittir 230'du. 230'u buradan çıkartırız ve S'yi bulmuş oluruz. 400 eksi 230 arkadaşlar ne bulunur? 170 birim kare olarak bulunur. Evet, videomuz bu kadar diyelim. Daha fazla lafı uzatmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.